TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu videomuzda marketlere gelecek olan uygun fiyatlı telefonlardan bahsediyor olacağız. Malum 200 dolar altı telefonlara yeni bir vergi düzenlemesi gelmiş. Döviz kurlarında da önemli artışlar olmuştu. Telefon piyasasına baktığımızda ise telefonların ciddi şekilde zamlandığını ve uygun fiyatlı telefonların neredeyse alınamaz noktaya geldiğini görmüştük. Marketlere baktığımızda ise uygun fiyatlı telefonları hala satabildikleri ve satabileceklerini görüyoruz. Tabi burada şöyle bir örneğimiz de var. Migros Redmi Note 9S modelini 2400 liraya satacağını açıklamıştı. Ama bu olayların patlak vermesiyle birlikte ürünü satıştan çekmişti. Diğer marketlerde böyle bir durum yaşanır mı yaşanmaz mı söylemek zor. Ama bu marketlerin ithalatçı firmalarla önceden anlaşıp haftalar önceden bu ürünlerin satışa çıkaracaklarını duyurdukları için bu ürünleri satışa sunabileceklerini söyleyebiliriz. 13 Mayıs Çarşamba tarihinde bim marketlerinde Realme C2 1000 lira fiyat etiketiyle satışa sunulacak. 1000 lira fiyatıyla baktığımızda Realme C2 makul özellikler sunuyor bize ve cazibesi olan bir telefon olduğunu söyleyebilirim şu ülke şartlarında. Sonraki marketimizde A101 14 Mayıs Perşembe günü iki telefon birden sunulacak. Bunlardan ilki Redmi 8 4 GB'den ve 64 GB depolama seçeneğiyle 1400 lira fiyat etiketiyle satılacak. Bu fiyatıyla tercih edilebilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hatta benim pil başarımı ve kamera fotoğraf performansını beğendiğim telefonlardan biri olmuştu. 1500 lira altında bir telefon arıyorsanız iyi bir seçenek. Honor 7S'de giriş seviyesi bir Android telefon. Eğer minimum bütçeyle işinizi görecek bir telefon arıyorsanız Honor 7S'de seçeneklerden biri olabilir. Sonraki marketimizde Carrefour. Carrefour uygun fiyatlı Samsung telefonları satacak. Galaxy A01, A10s, A20s ve A30s. Bu telefonlar 15 Mayıs tarihine kadar satılacak ve 1000 lira ile 2000 lira arasında değişen bir fiyatları var. Eğer uygun fiyatlı bir Samsung telefon almak istiyorsanız Carrefour şu sıralar sizin için mantıklı bir tercih olabilir. Sonraki marketimizde bim 20 Mayıs tarihinde Galaxy A70 modelini 2650 liraya satacak. Samsung Galaxy A70 bu fiyat aralığında dolu bir telefon olduğu söylenebilir. Bu telefonun üstüne A71 diye bir model de çıktı. Ama A71'e baktığımızda 1000 liralık bir fiyat farkı var. Açıkçası bu fiyat farkına değecek bir katma değeri olduğunu düşünmüyorum. A70 hala mantıklı bir seçenek. Son telefonumuzda 21 Mayıs Perşembe günü Samsung Galaxy A2 Core A101 marketlerinde satılacak. 800 lira fiyatı giriş seviyesi bir telefon. Ama baktığımızda Honor 7S gibi telefonların daha mantıklı olduğunu söyleyebiliriz ona göre. Eğer Samsung giriş seviyesi bir telefon almak istiyorsanız sizin için mantıklı olabilir. Ama ürün olarak biraz sallantıda olduğunu söyleyebilirim.
Marketlerin uygun fiyatlı telefonları hala satabildiklerini düşünürsek şu koşullar altında ucuz telefonları almak için en mantıklı tercihler olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü online platformlara ve teknoloji perakendecilerine baktığımızda şu an uygun fiyatlı telefon bulmak neredeyse imkansız. Marketlerin buna bir çözüm ürettiğini düşünürsek tercih edilebilir ve rağbet göreceklerini düşünüyorum bu ürünleri. Teknoseyir'de başka bir videoda görüşmek üzere.